Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi gameplay videosu çekeceğiz. Hangi karakteri seçsem? Tamam seçtim. Çok güzel bir karakter. Bununla kazanacağıma inanıyorum.
Hey, söyle.
Söyleyemem Yusuf. Ona göre karakter seçersin sen. Hazır ver.
Dedim açıldı bak.
Sakla şimdi beni görür. Ne karakter seçtiğimi falan görür. Hazır mısın? Sayıyorum.
Hazırım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Seni görüyorum. Çıkar, şuradasın.
Ya ama abla bunu kullanma ya.
Hayır.
Ben çıkacağım ya.
Kullan yok demedik ki.
Vallahi çıkacağım.
Tamam.
Çıkıyorum.
Hayır, şimdiki gameplay'imiz başka. Bu herkesi eğlendirecek bir gameplay bu arada. Jessie seçeceğim. Jessie nerede? Ha tamam, gördüm burada. Bunun hızlandırma şeyini alacağım. Ve göreceksiniz.
Dur, karanlık Ejderha Jessie al.
Ejderha Jessie alacağım ben. Yok, Çinci Jessie. Kırmızı ejderha Jessie'ymiş. Ama bunlar Çin'de oluyor kırmızı ejderha falan. O yüzden Çinci Jessie.
Sen bana anlatmayacağım artık.
Evet, şimdi ilk önce ultimi doldurmam lazım. Gaz gelirse yeniliyorum. Yusuf kazanıyor arkadaşlar. Gaz gelirse ben yeniliyorum, Yusuf kazanıyor. Ama Yusuf gidip taretimi ölerse ben kazanıyorum. Gaz gelmeden, ortaya gaz gelmeden, gaz gözükmeden. Tamam. Canın dolsun.
Başlayalım.
Emin misin?
Evet.
3, 2, 1. Uzaklaşma.
Bak.
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. Yusuf ölürse kaybediyor.
Ama ya yapmasana şunu.
Öldü. Öldü arkadaşlar.
Ya ben çıkıyorum ben.
Yusuf videoda küfür etme.
Ben çıktım bye.
Bir sonraki oyunumuza geçeceğiz. Bu oyunumuzun adı yakalamaca. Gene aynı haritada oynayacağız. Ama şaka. Gene bu sefer saklambaç haritasında oynayacağız. Ama saklambaç olmayacak. Yakalamaca. Ben Mortis seçeceğim. Hatta o ebe olsun seçeceğim. O Mortis seçecek. Beni öldürürse kazanacak.
Hı?
Ya da ben başka istediğim bir karakter seçebilirim.
Rico veya çünkü canı az.
Bence ben ne seçeyim? B.
Hayır zorla beni vereceksin.
Ebe'ye sadece 2 tane vurma hakkımız var. Onun dışında vurursak eleniyoruz bu arada. Ben söyleyeyim şimdiden.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu beni burada bulamaz. Ama aksesuar vurursa o elenmiş sayılmayacak ha. Sana 2 tane vurma hakkım var.
Vur. Vur. Vur gene şimdi. Tamam bitti hakların.
Tamam ama aksesuarım, hayır aksesuarım vurursa hop ben kazanıyorum, ben kazanıyorum, hadi. Hadi ben kazanacağım, hayır. Ay.
Elendim şu anda.
Tamam. Elendim. Ama unuttum. Unuttuğum için elendim. Tekrar. Tekrar. Sadece sessizlik. Bekleyelim. Şu. Evet. Gördüğünüz gibi açılmadı.
Ya
Bu arada biz hileli de oynuyoruz.
artık ama yeter. Ama yeter. Hep kenarda doğuyorum ben. Artık yeter.
Bekle, iki tane vuracağım. Ama aksesuarım biter. Aksesuarım sana vurursa sayılmıyor ha, tamam mı?
Tamam.
Elenmiyorum yani. Aksesuarımla öldürebiliyorum seni sadece.
Tamam.
Aksesuarımla öldürürsem de ben kazanıyorum.
Vurdum. Bu arada vurdun iki tane.
Hazır mısın? 3, 2, 1. Kaç kaç kaç. Aksesuar.
Aa gel.
Ya hayır. Ama Ebe aksesuar kullanamıyor ki Yusuf. Hile yapma. Neyse. Tamam. Şimdi ezik koydum bu haritanın adını ama normalde çok güzel bir harita. Bu da bir gameplay. Burada şöyle Yusuf'un yerini değiştireceğim. Taraf değiştir. Bunu çoğu kişi biliyordur. İkimiz de Dynamike seçeceğiz. Dynamike, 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 Dynamike.
Bellboy Mike seç bence. Üste üste. Gördüm.
Şöyle üstü. Tam gördüm.
Bellboy'unu seç bence. Ve hazır verdim.
Şu ve ben şunu seçeceğim.
Hazır ver. Heh, açılıyor şu anda.
Şimdi bekleyelim. Sadece tek yapacağımız şey beklemek. Ve mükemmelliğe ulaşacağız. Bu da bir gameplay. Şu anda kaçıncı şey oldu, gameplay oldu bilmiyorum. Ama ilk önce canımız az başladık bu arada. Fark ettiğiniz üzere.
Hayır. Crow. No, no.
No no no, orayı kapamazsın. Hayır. Patla. YT'nin gücü. Kuzeyliler YT'nin gücü işte. Hadi. Zıpladım ben. Okey. Şimdi mükemmellik. <laughs>
Şimdi gene dibimize girecek o biliyorum. Çünkü biliyorum abi.
9 oldu. Bu da eğlenceli bir gameplay. Ama Crow'un ultisi dolu olmaması lazım bu arada. Crow'un ultisi doluysa çünkü atlayabilir.
Hapsolur.
Ve hatta bile onun takımında Bo olmaması lazım. Nedenini söyleyeyim, Bo taret koyabilir.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli bir gameplay bu arada.
Herkes deneyebilir. İsteyen herkes deneyebilir. Kolay.
Evet.
Kolay ve eğlenceli. Ben zaten kolay ve eğlenceli gameplay'leri gösterdim şu ana kadar. Hiç zor, sıkıcı olanları göstermedim.
Zor sıkıcı olanlar kalsın.
Kardeşim gelin bize, gelin bize. Biz kazanıyoruz çünkü.
Durdurdum ben.
Biz kazanıyoruz. Bak bak. Biz kazanıyoruz kardeşim.
Evet böyle
Abu Zek. Şuraya da şöyle bir hop.
İkimiz de aynı yıldızlıyız bu arada.
Evet. Şuraya attım. Ah. Kırdım ama zaten bir şey olmayacak. Havadayken ooo. İkimiz de aynı yıldız olduk gene ama havadayken ne yaptım? Havadayken öldürdüm adamı. Yani o derece bir eğlenceli. Bunun aynısını Rico'da da yapabilirsiniz. Sadece Rico ve Bo lazım.
Ben bol seçerim. Yok.
Hatta isterseniz aynısını şunda bile, Sprout'ta bile yapabilirsiniz.
Yok ben kral seçtim şunu.
Sprout'ta olan da full duvar koyuyorsunuz. İlk önce ultinizi dolduruyorsunuz. Sonra full duvar koyuyorsunuz. Full duvar koyunca arkadan vuruyorsunuz siz.
Tamam sen bol seç şimdi. Şimdi bol seç sen. Bol bol.
Tamam.
Bence senin havuç bol dediğin şeyi seç.
Havuç bo tamam. Seçerim. Havuç bo en iyi skin bu arada. En iyi kostüm havuç bo. Havuç bo. Bunu istemiyorum. Yaşa.
Ha, tamam.
Ve arkadaşlar, bu arada ben bildiğiniz üzere telefondan oynuyorum. O yüzden şarj az şey geldi. Ben şarja takayım bir yandan da. Oh, kafam. Biz geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ve onlar kaçacak diye yaptım.
Hua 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 hu. Sprout duvar koyuyor. Aslında bug'ı yapmak için tam karakter. O Sprout bug'ını yapmak için. Tamam. Yusuf, aşağıya gelsen. Aşağıya, aşağıya, aşağıya. Aşağıya taret koydum, aşağıya gel. Burada sektire sektire adamları öldüreceğiz işte. Oh.
Bana yaradı he, bak önüme duvar çekti. Bana yaradı, duvar çekti. He.
Ve ben mükemmel şekilde öldürüyorum. Normalde bu bug'ı yapıp herkesi öldürenin Rico olması lazım ama herkesi öldüren benim şu anda. Neden? Çünkü bunu koyuyorum. Ultimi attım ve adamlar yakalanıyor kardeşim. Saniye saniye.
Gelirken bana haber ver. Ulti atacağım. Oh, yanlışlıkla. Of ya. Dur. Tabii aşağı bir yere.
Tamam. Herkesi öldüren benim yalnız. Aa, canım çok az. Yusuf, türlü kazandık zaten Yusuf.
No no doing. Oh. Shut. Ding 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 ding.
Hadi artık. Tamam, ben kazandım. Benim sayemde kazandık.
Evet.
Havuç boğ gücü. Hepsi bende ve havuç boğ gücü.
Tamam. Hadi. Hazır ver gene yapalım.
Şimdi Sprout bug'ını yapacağız ama Sprout bug'ında Sprout olan ben olacağım.
Ve yanlışlıkla videoyu siliyordum. Hoppa. Sprout, Sprout, Sprout.
Avuç boğu seçtim ben de.
Burada gözümün önünde.
Yok. Yok yok, ben havuç boğu seçmeyeceğim. Havuç boğu seçmeyeceğim. Tamam, seçtim.
Seçmiş Yusuf. Seçmiş Yusuf. Hayır. Açılacak, açılacak. Açılacak. Videodayım şu anda. Açılacak. Açıldı, evet, gördüğünüz gibi. Açılıyor. Açılıyor. Böyle deyince açılıyor.
Açılma şarkısını yaptım. Ya ama bizim canımız neden de böyle az oluyor? Bu arada horse bow seçtim.
Öldür Pam'i, öldür Pam'i, öldür Pam'i. Pam'i öldürsene. Sen neden böyle yapıyorsun? Hayır, senin şeyin patlattı benim oram şeyimi.
Lanet olsun dostum.
Lanet mi olsun? Sen Fransız mısın?
Güle güle.
O lanet şeye hiç güvenmiyorum. Çiz. Bu mu? Aha. Heh. Pam kaçamayacak artık. Hadi Yusuf, öldür Pam'i. Okey. Şimdi.
Gel. Biraz ilerisine at yoksa patlar. Veya gerisine biraz.
Hayır. Haha.
Go.
My mind is clear. Çatırt. Güzel.
Evet ve ben kestim. 10-10 şu anda.
Benim amacım onları korumak. Yusuf'un amacı ultisini doldurup adamları öldürmek.
Tamam. Gel. Gel gel, mayınım var orada, gel.
Hayır. Ah. Az kala ölüyordum. Az kala ölüyordum var ya. Berabere kalacağız. Olsun, eğlenceli. Oyun modu eğlenceli mi eğlenceli. Biz ne için oynuyoruz?
Ve de video çekmek için.
Berabere. Berabere mor olması çok iyi. Aha. Yusuf şey oldu.
Piramit.
Üçgen oldu Yusuf.
Piramit. Çünkü Horus Ball seçtim.
Tamam arkadaşlar. Bu video bu kadarlıktı. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bir de size son bir şey göstereceğiz. O da bir deney. Yusuf çok sevmiyor. Ama yapak. Yusuf Barley'i seçer misin? Hatta ben Barley'i seçeyim.
Tamam dur. Tamam dur be. Bak be. Şöyle bir şey yazmış. İçinden oku bu arada. Şu, şu, şu.
Tamam, okudum zaten onları ben. Yusuf Barley'i seçersin.
Ben seçeyim onu.
Tamam
Koltuğu. Koltuğu.
ben Barley'i seçeceğim. Nerede Barley? Tamam burada. Okey. Hadi.
Dur. Gümüş mermiyi seçeyim. Heh, tamam.
Video uzadı ama yapacak bir şey yok. Bu arada şarjım çok az. Video yarıda kesilebilir. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bu bug'ı zaten göreceksiniz. Yusuf vurma.
Evet. Sen iki mi? Sen bir seçiyorsun. Ben de iki değil mi?
Evet.
Yoksa ölüyorsun iki seç yaparsam.
Şunu ben kırayım.
Tamam.
Hazır mısın? Arkadaşlar kayıtta tamam. Hadi yap.
Evet.
Gördüğünüz gibi bir can. Yoksa ben normalde bu Yusuf'u döverdim.
Yok.
Gördüğünüz gibi dövdüm. Bay bay arkadaşlar.